Evet, şu an Arvasyon ekibi olarak Meta dünyadaki en cross sistemi yapıyoruz. Şu an iki V R birbirlerine bakıyor ve bir tane de WebGL karakteri orada görüyorsunuz. Evet, V R'lara doğru baktığımızda V R'lar birbirleriyle konuşabiliyor. Bir A P K değil, yani mobil uygulama değil, mobil tarayıcıdan girilen bir sistem. Ve mobil tarayıcıdan bu sisteme girip V R'ların yanına gidip burada onlarla durabiliyorum. İstersem dikey çevirdiğimde doğrudan V R'ları bu şekilde görebiliyorsunuz. Dünyadaki en cross meta platformlardan bir tanesi. İster A P K, ister V R'la, ister WebGL'le, isterseniz mobil tarayıcı ile girin. Her yerden giriş yapılabilen bir meta dünya ovesis. Sizleri de Ovesis'e bekliyoruz.